Dünyanın her yerinde karma, astroloji ve reenkarnasyon gibi yeni çağ akımları artıyor. Yapılan bu yeni araştırma Amerika'yı kapsasa da söz konusu durum Türkiye için de geçerli. Hristiyan liderler bu yeni çağ uygulamaları konusunda uyarıda bulundu.
Amerikalıların çoğu karma, astroloji ve reenkarnasyon gibi yeni çağ akımlarından birine inanıyor. YouGov anketinde Amerikalılara yaklaşık 20 farklı yeni çağ akımına inanıp inanmadıkları soruldu. Ankete katılanların yaklaşık %87'si en az birine inandıklarını belirtti. Ankete göre Amerikalıların yaklaşık yarısı listelenen yeni çağ akımlarından en az 5 tanesini benimsiyor. Buna göre Amerikalıların %55'i karmaya, %41'i hipnoza, %39'u uzaylılara ve %29'u çekim yasasına inanıyor. Ayrıca %27'si reenkarnasyona, %26'sı astrolojiye, %24'ü paralel gerçekliğe ve %24'ü telepatiye inanıyor. Amerikalıların yaklaşık %28'i her şey Tanrı'dır ve Tanrı her şeydir sözüyle panteizme inanıyor. Katılımcıların %24'ü bu ifadeye katılmazken %10'u emin olmadığını dile getiriyor. %68'i ise her şeyin bir nedeni olduğuna inanıyor. Ayrıca %38'i dinin hayatlarında oldukça önemli bir yere sahip olduğunu belirtirken %22'si bu fikre katılmıyor. Medyumlara, tarot kartlarına ve falcılara danışılmasına rağmen Amerikalıların geçmişi veya geleceği görmeyi beklemediği anlaşıldı. Katılımcıların %26'sı meditasyon ve %21'i farkındalık çarkı gibi yeni çağ uygulamalarına inanıyor. Hristiyan liderler büyücülük ve kader çarkı kartları da dahil olmak üzere yeni çağ uygulamaları konusunda uyarıda bulundu.